önce annemi arayalım yine ne olur. Bugün gitmeyeceğiz dedim ya Şebnem tutturma. Pastanede hamur yoğuracağız ne güzel. Annene kurabiyeler yaparsınız giderken götürürüz. Ah ha, komiser. Alo buyurun komiserim. Merhaba Kadir. Siz bugün Emine'nin duruşmasına gittiniz mi? Yok gidemedik ne oldu sonuç? Mahkeme ne oldu bilmiyorum ama. Şimdi... Çıkışta kocası Emine'yi vurmuş. Ne? Ne oldu? Şimdi hastanede. Durumu çok ağır. Hangi hastanede? Ne oldu kim hastanede? Ay Allah korusun. Hadi gidelim. Ay, dur Şebnem. Tamam, tamam geliyoruz biz komiserim. Tamam anladım. Sağ ol komiserim. Ya ne oldu? Emine <laughs> Xman, hadise Emine geç olsun. Ah! Ne? Ah! Emine dedi. İsmail Şirin Mespasirt. Siz veya felest. Bana da söyle, bana da. Emine dedi ya ne oldu? Melekşe ben de geliyorum. Pastaneye gidecektik hani. Ben götüreceğim seni pastaneye yavrum. Ya bana ne ya anne? Ölmüş ya. Mi? Ama ağırmış. Ah, anne. Ah, ah. Ya ben de gideceğim ya. Ben de gideceğim. Aman. boş ver sen onları biz seninle gideriz. Onlar da gelecek pastaneye vallahi. Hadi. Hadi gel giyinelim. Hadi. Halil'i nasıl öldüreceksin? Düşüneceğiz bir şeyler. Senin bir planın yok anladım ben. Çok konuşma yeter. Mithat amca daha ancak şehre inmiştir. Bahçıvan'ı arıyor. Önemli değil. Bu da merak eder mi? Bir konuş istersen ha. Mevsimlik çiçekleri getirecekti. Ne zaman getireceğim diye soruyordur. Aman getirmesin. Allah Allah. Zeynep Hanım açmıyor. Abi ölmüş işte. Silahla vurulmuş Vallahi. Polise haber verdik. Söyle Zeynep Hanım da yok de. Zeynep Hanım da cevap vermiyor. Evin anahtarı var da polis gelmeden girmem ben Allah korusun. Hilmi de böyle mi kalacak? Bekleyelim polisleri. Sakın elim sakın. Peki abi. Efendim. Senden başka kaybedecek hiçbir şeyim yok. Of ya of yine mi başladık? Hayır sadece sana veda etmek için aradım. Sonunda kendimi sana affettireceğim Ali. Hoşça kal. Yolculuk ne tarafa? <laughs> hoşça kal oğlum, hoşça kal.

Sormayın Halil Bey. Güvenliği öldürmüşler. Ne? Bizim Hilmi'yi vurup buraya atmışlar. Ze Zeynep nerede peki? Evde değil Allah'tan. Ama telefonu cevap vermiyor. Ona da bir şey olduysa diye korkuyor. Yok ben gelirken konuştum kendisiyle. Siz nesi oluyorsunuz? Ben ortağıyım. Vallahi az önce konuştum evde çalışacağını söyledi bana. Bizi de kendi yolladı. Gidin seyahate çıkacağım dedi. Mithat Bey'in arabası buradaydı. Mithat Bey ne zaman buradaydı? Vallahi öğlen işte. Benim saatim gelince bıraktılar buraya o zaman gördüm. Sadece sana veda etmek için. Sonunda kendimi sana affettireceğim. Hoşça kalın. Hoşça kal.